Allah kabul etsin tuttuğumuz oruçları, tuttuğunuz oruçları. İnşallah makbul bir Ramazan geçirmişizdir. Ramazan önemli bir ay. Hepimiz için. Müslümanlar açısından çok anlamlı bir ay. Sadece oruç tutmak, aç kalmakla alakalı bir şey değil bu. Malumunuz. Kur'an-ı Kerim'in indiği aydayız. Ki Kur'an-ı Kerim bir Müslüman için olmazsa olmazı, hayat ışığımız. Yönümüzü tayin ettiğimiz en önemli Allah'ın kelamı. Yani bütün kainatı sahip, ucu bucağı olmayan kainatı yaratmış Allah bize bir mesaj göndermiş. Bizi önemsemiş ve yönümüzü bulmamız için, karanlıkta kaybolmamamız için bize bir mesaj göndermiş. Hep hayatım boyunca Kur'an-ı Kerim'i Hak Teâlâ'nın bize gönderdiği bir mesaj, bir mektup olarak gördüm. Yani beni muhatap almış, bana bir metin göndermiş. O yüzden her daim hayatımızda çok önemli olması lazım. Ramazan ayı bu sebeple daha önemli. Yani Kur'an-ı Kerim'e daha çok eğilmemiz gereken, daha çok okumamız gereken ve daha çok akletmemiz gereken bir ay. Bir manada insanın bir yıl boyunca yapıp ettiklerini değerlendirdiği, muhasebesini yaptığı bir ay. Neleri hayatıma geçirdim, neleri hayatıma geçiremedim, ne yapmam gerekiyor da yapmadım. Yani kendi muhasebemizi yapmamız açısından da çok anlamlı. Bir Allah dostu zamanın behrinde bana söylemişti, İnsanoğlu eğer az yer, az uyur, az konuşursa, ben bunun iki tanesini yapmaya çalışıyorum ama konuşma konusuna gelince fazla gevezeyim. O zaman insanın şuuru açılır demişti. Belki Ramazan'da Kur'an-ı Kerim okumamızın bu kadar istenmesinin ana sebebi o. İnsanoğlu açken şuuru daha çok açılıyor. Karnı tok bir insanın, çok yiyen bir insanın üzerine bir atalet, ağırlık çöküyor. Şuuru da kapanıyor. Bu metabolizmanın çalışmasıyla da alakalı. O yüzden Ramazan'da okuduğumuz Kur'an-ı Kerim, her daim okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den daha lezzetli, daha farklı geliyor, daha anlamlı geliyor. Ya ben bunun burasını hiç böyle algılamamıştım, hiç böyle yorumlamamıştım dediğiniz anlar yaşıyorsunuz kendi kendinize. Çünkü Kur'an-ı Kerim başlı başına büyülü bir kitap. Öyle bir kitap ki herkesin seviyesine göre cevap veriyor. Sizin kabınıza göre, sizin kapasitenize göre. Herkesin Kur'an-ı Kerim'den aynı şekilde istifade etmesi zaten mümkün değil. Böyle bir mükellefiyeti de yok ama okuduğu, anladığını hayatına geçirdiği zaman kurtuluşa eriyor.
O yüzden herkesin Kur'an-ı Kerim'le içli dışlı olması lazım. Bizim toplumumuz genellikle anlatma kültürüne dayalı, okuma kültürüne dayalı değil ya. Türk insanı daha ziyade birileri ona anlatsın, sohbet etsin ister. Bunu daha kolay buluyor. Oysa ki Allah'ın bize ilk emri oku. Bunu hepimiz de biliyoruz. Ama maalesef okumayı İslam coğrafyası olarak hayatımıza çok geçirmiyoruz. Belki İslam coğrafyasının bu kadar kötü durumda olmasının, Müslümanların bu kadar sıkıntı yaşıyor olmasının ana sebeplerinden biri de Kur'an-ı Kerim'in emir ve yasaklarından uzaklaşmasıyla alakalı. Eğer bir toplum kendi hayatından Kur'an-ı Kerim'i çıkarırsa, hayatının bir parçası haline getirmezse, o zaman giderek karanlığa batıyor. Eskiden şimdi komşumuz olarak gördüğümüz Orta Doğu ülkelerinin malumunuz birer ilim yuvası olduğunu biliyoruz. Dünyanın dört bir tarafından insanlar eğitim almak için bu coğrafyaya geliyorlar. Yani Şam'daki medreseler yaz yaz bitmez yaptıkları çalışmalar açısından. Ama bugün bakıyoruz baykuş tüneyi gibi darmadağın olmuş. Küresel güçlerin, emperyalist güçlerin sömürüsü altında inim inim inliyor. Yani iğneyi kendimize, çuvaldızı da başkasına batırmak hesabı denir ya. Biraz da kendimizi mesul tutmak mecburiyetindeyiz yaşantıyla alakalı olarak. Hak Teâlâ diyor ki siz nasılsanız ben sizi öyle idare ederim. Neye layıksanız öyle idare edilirsiniz. Ben insanoğluna mühlet veririm, insanoğlunu sınarım, bakarım ki iflah olmuyor. O zaman rahmet elimi üzerinden çekerim diyor. Bunu kim diyor? Bütün kainatın sahibi diyor. Bütün kainatın sahibinin rahmet elini üzerimizden çekiyor olması korkunç bir infilak sebebi aslında. Hem kişisel olarak hem toplumsal olarak. Yani ilgi alanında değiliz artık. Bizi koruyup gözetmiyor. Ne haliniz varsa görün manasında bizi bir uzaklaştırma, bir tard etme meselesi. Ama insanoğlu aciz, insanoğlu zayıf ve insanoğlu çok çabuk unutan bir varlık. Günümüz insanının algısı giderek bozuluyor. Bozulmasının ana sebebi hem kendisinden kaynaklanıyor, hem de onun üzerine mücadele eden güçler tarafından bozuluyor. Şer güçler dediğimiz siz içini nasıl doldurursanız doldurun, bu toplumla, bu coğrafyayla savaşıyorlar. Yani sizlerle savaşıyorlar birebir. Bu çok acı verici bir şey. İşin kötü tarafı Müslümanız dediğimiz kimlikler kendilerine açılan bu savaşın farkında da değiller.
Şimdi hep söylerim, insanoğlunun kutsal kasesi kafasıdır, beynidir. Hani Hristiyanlar Hollywood filmlerinde görürüz ya, kutsal kase arayışındadır. İşte Hz. İsa'nın o kasesini bulma derdindedirler. Aslında öyle bir kase yoktur da felsefik bir şeydir bu. Ama bir Müslümanın kutsal kasesi burasıdır. Kafasıdır yani. Hele yeni neslin kadim değerlerden, kadim bilgilerden uzaklaştırılması için ne gerekiyorsa yapılıyor. Biz çok çabuk suçluyoruz gençleri. İşte yoldan saptılar, farklı bir mecraya sürüklendiler, eskisi gibi, eski nesiller gibi değiller diye suçlayıp duruyoruz. Ama ve lakin aslında suçlamamız gereken bizatihi kendimiziz. Anneler, babalar. Siz nasılsanız evladınız da öyle olur. Üç aşağı beş yukarı. Bir çocuğa baktığınızda o çocuğun fotoğrafından ailenin fotoğrafını çıkartabilirsiniz. İnsanoğlu hep başkasına mükemmel görünme, güzel görünme, kusursuz görünme derdindedir. Kendini bir noktada kamufle eder. Ama çocuklarına baktığınız zaman o ailenin disiplinini anlarsınız. Çocuk ailenin fotoğrafı gibidir. Eğer çocuklar bu kadar kolay yoldan sapıyorlarsa anneler, babalar kendinde kusuru bulacaklar. Ben 2 tane evlat yetiştirdim. Benim çocuklarım yoldan sapmadı mesela. Allah'a şükürler olsun. Bunu bir övünç vesilesi olarak, şükür vesilesi olarak söylüyorum. Ama benim için en önemli varlıklardı ve ihtimam göstermem gerekiyordu. Hem benim hem karımın. Çünkü bir insanın en değerli hazinesi neslidir, evlatlarıdır. Evlatlarını önemsemeyen, evlatlarına değer vermeyen, evlatlarına sevgi göstermeyen, onlarla muhabbet yapmayan, onlarla arkadaş olmayan anne babaların evlatları kendilerinden uzaklaşır. Eğer sevgiyi ailenin içinde görmüyorsa çocuk sokakta aramaya başlar. Sokakta sevgiyi arayan çocuk asla gerçek sevgiyi bulamaz. Çünkü sokak ne kadar güvenilirdir ki? Anneler, babalar kendilerini ihya etmek, kendilerini yetiştirmek gibi bir gayret içinde de değil Türkiye'de. Açık konuşalım. Kendilerinden yola çıkarak çocuklarının öyle niye hale geldiğini, dönüştüğünü konuşmaya da pek selahiyetleri yok açıkçası. Hazreti Ali Kerrimallahu Veçe'nin çok güzel bir sözü var. Çocuklarınızı onların ulaşacağı çağa göre yetiştirin diyor. Ne demek bu? Aslında çocuklara seslenmiyor, anneye babaya sesleniyor. Ey veliler diyor, analar, babalar. Kendinizi öyle formatlayın, öyle geliştirin ki çocuklarınızın ulaştığı dönemde Allah ömür verirse siz de ulaşacaksınız ama çocuklarınızla aynı parametrede, aynı dilde, aynı çağı yakalayan bir uslupta olun.
Bu annenin babanın kendini yetiştirmesi, formatlamasıyla alakalı. Eğer çocuğuyla aynı dili kullanamıyorsa, aynı değerler manzumesinden çok öteye savrulmuşsa, o zaman yapılacak bir şey yok. Çocuk uzaklaşıp gidiyor, ana baba geride kalıyor. Kusuru kendimizde arayacağız. Kitap diyoruz, kitap okumak diyoruz. Ben bir yazar olarak bunu çok önemsiyorum. İnsanın kendine yatırım yapması diye bahsettiğim husus hep bu. Okuma. Çünkü okuma eylemi insanoğlunun şuurunu açan tek eylem. Ne televizyon izlerken, ne tiyatroya gittiğimizde, ne seyrederken, ne biri bize anlattığında, ne bulmaca çözerken zihnimiz öyle çalışmıyor. Bu ilmi olarak ispatlanmış. İnsanoğlunun kafasına elektrotları bağlamışlar. Bir oda dolusu denek, film seyrettiriyorlar, hareketi ölçüyorlar. Bulmaca çözdürüyorlar, hareketi ölçüyorlar, beyin fonksiyonlarını. En çok beynin fonksiyon gösterdiği an kitap okuma anı. Belki o sebeple yarattığı kulunu çok iyi bildiği için Allah ilk bize ilmindeki sonsuz kelimenin içinden cımbızlamış gibi okuyu getirip sunuyor Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam. Aslında bizatihi size sunuluyor, bana sunuluyor. Okuma eylemini hayatımıza geçirmiş değiliz. İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına. Yurt dışındaki yaşayanları eleştiriyoruz, kınıyoruz, oradaki davranışları falan filan. Ama her gittiğimde, ki ben Avrupa'yı çok iyi bilirim, bütün köşelerini, herkesin elinde kitap var. Sokaklarda küçük kütüphaneler var, belediyeler kurmuş. Adam kitabı alıyor, işi bittikten sonra yine oraya bırakıyor. Hatta alışkanlık yapmışlar, imza atıyor. Oradan bir kitap alıyorsun, kapağını bir açıyorsun, belki içinde 30 tane imza var. 30 kişi okumuş aynı kitabı. Metrobüste giderken adamın elinde kitap görüyorsun. Molada iki satır kitap okuyor. Uçakta yabancıları görüyorum, mutlaka çantalarından bir kitap çıkıyor. Ama biz okumuyoruz. Hayatımızdan okumayı çıkarmışız. Okumuyoruz, seyrediyoruz. Seyrettiğimiz şeyler de adam akıllı işler değil ki. Ne seyrediyoruz biz? Yapılan istatistikler, reyting ölçümleri bize şunu söylüyor. Sabah kuşağı programları daha çok izleniyor. O abuk subuk programlar. Şimdi herkese sorsam ben, hiçbiriniz izlemiyoruz diyeceksiniz. Ama reytingler daha ziyade kadınların ve tesettürlü hanımların izlediğini gösteriyor. Anadolu itibariyle. Sabah kuşağı programlarının hangisi faydalı Allah aşkına? Zavallı insanların süfli yaşantıları üzerinden duygu sağılan, reyting yapılan programlar. Aciz aciz işler. İnsana zerre kadar faydası yok.
Hele en son bunu hep söylemekten imtina etmiyorum, söylemeyi bir görev biliyorum. En son izlediğim program yani benim infilak etmeme sebebiyet verdi. Sabah kuşağı programı. Stüdyoda bir kadın, bir adam, bir de onun karısıymış, oturtmuşlar, arkada seyirciler var. O seyirciler de eline 150 lira tutuşturulmuş, sabahtan akşama oturan kişiler, seyirci bile değiller. 150 liraya oturuyorlar orada. Bunlar karı kocaymış, boşanmamışlar. Kadının iddiası şuymuş, ben bir çocuk doğurdum diyor, fakat çocuk kocamdan değil diyor. Programın konusu bu. Adam da diyor ki hayır çocuk benden, biz karı kocayız diyor, aynı evde yaşıyoruz. Program amacı şu, çocuğun DNA örnekleri alınmış, <clears throat> adamınkiler alınmış, laboratuvara gönderilmiş. Acaba çocuk adamın mı değil mi? Konu bu. Türk televizyonunda oluyor bu. Çok izlenen bir program. Rating şampiyonu. Ben 4,5 yıl Payitaht Abdülhamit dizisini çektim. 50 bölümdür Barbarosları çekiyorum, o kadar reyting almıyoruz. Nihayetinde spiker zarfı açıyor, diyor ki, evet kadın haklıymış, çocuk senden değil diyor. Kadın ayağa kalkıyor, kendini alkışlıyor. Ben demedim mi size çocuk kocamdan değil diye diyor. O arkadaki güruh, seyirci güruhu var ya, onlar da kadını alkışlıyor. Yani zina yapmış bir kadının başka bir adamdan çocuk doğurmuş olması alkışlanarak kutlanıyor. Adam orada modustroluk gibi oturuyor. Nerede izliyoruz biz bu programı? Türk televizyonlarında. Milliyetçi güya, muhafazakar güya, AK Parti iktidarında güya, %80 küsuru Müslüman olan bir coğrafyada. Peki biz bu muyduk? Bizim kültürümüzde var mı böyle bir şey? Evli bir kadının başka bir adamdan çocuk doğurması bizce makbul kabul edilebilir mi? Alkışlanacak bir şey mi bu? İşte kutsal kasenin içindeki değerleri boşaltırsanız, o zaman bu kase boşalınca bu zina hadisesini alkışlar hale gelirsiniz. Mevzu bu. Kadının biri konser veriyor, şarkı söylüyor. O kadınla bir alıp veremediğim yok benim. Mevzu kadın da değil. İşte Gülşen dediğimiz o şarkıcı. Şimdi Türkiye'ye, ben İmam Hatipli değilim ama Türkiye'ye baktığınız zaman aşağı yukarı 3'te 1'i İmam Hatip kökenlidir. Belki daha fazla. Yani ya anası, ya babası, ya halası, teyzesi, dayısı, amcası, kardeşi bir şekilde İmam Hatiplidir birinin. Kadın diyor ki İmam Hatipliler, bu benim diyor şarkı, müzisyenlerden biri sapık, sapık olmasının sebebi de İmam Hatipli olması diyor. Türkiye'deki hani Cumhurbaşkanı da İmam Hatip kökenli. Yukarıdan başlayarak bütün alana sapık diyor.
Ve bu amacını işliyor o kadın. Çünkü yurt dışından fonlanan bir şarkıcı. Ünlü biri gibi tanıtılıyor. Pohpohlanıyor, reklamları yapılıyor. Büyük bir entelijansiya tarafından. LGBT bayrağı aç, sana bu kadar fon vereceğiz diyorlar. O da bayrağı boşuna açmıyor. Fakat bu konseri izleyen bir kız var. Bir sürü kız var. Bir tanesi de tesettürlü. Çakmağı çakmış. Konser kapalı alanda gece olduğu için çakmakla böyle gösteri yapıyorlar. Sevgi gösterisi. O kızın başı kapalı. Ya anası ya babası ya dayısı ya amcası bir şekilde İmam Hatipli. Kadın bunu söylediği halde o hala çakmağı çakmış Gülşen diye ona şey yapıyor, sevgi gösterisinde bulunuyor. Ya kadın sana hakaret ediyor. Kutsal kase boşalmış ya, kafadaki örtünün, eşarbın hiçbir hükmü kalmamış artık.